Kayıp Renkler.
Bir varmış, bir yokmuş.
Güzel bir köyde Renkli Bahar adında bir çocuk yaşarmış. Renkli Bahar her sabah güneş doğarken dışarı çıkar, doğanın güzelliklerini seyreder, ağaçlarla konuşur ve kuşların şarkılarına eşlik edermiş. Bir gün Renkli Bahar ormanda dolaşırken bir şey fark etmiş. Ağaçların yaprakları solmuş, çiçekler renklerini kaybetmiş ve gökyüzü gri bulutlarla kaplanmış. Ne olduğunu anlamak için köyün en bilge kişisi olan Dede Karanfil'e gitmiş. Dede Karanfil, Renkli Bahar'a şöyle demiş. Doğanın renkleri kayboldu çünkü insanlar çöplerini yerlere atıyor. Eğer bu devam ederse doğa yok olacak. Renkli Bahar, Dede Karanfil'in sözlerini duyunca çok üzülmüş. Hemen arkadaşlarıyla bir araya gelmiş ve bir temizleme etkinliği düzenlemeye karar vermişler. Herkes sepetlerini alarak köyün parkına ve ormana gitmiş. Hadi hep birlikte doğayı temizleyelim demiş Renkli Bahar. Arkadaşları heyecanla bu fikre katılmış. Etrafa dağılmışlar, çöpleri toplamışlar, ağaçların altını süslemişler ve çiçekler ekmişler. Temizlik yaparken şarkılar söylemişler, dans etmişler. Bir süre sonra park ve orman eski güzelliğine kavuşmuş. Ağaçların yaprakları yeniden yeşermiş, çiçekler açmış ve kuşlar geri dönmüş. Renkli Bahar artık gökyüzünün mavi olduğunu görünce sevinçle dans etmiş. Herkes mutlu bir şekilde doğanın güzelliklerini kutlamak için bir araya gelmiş. O günden sonra köydeki herkes çevreyi temiz tutmaya söz vermiş. Renkli Bahar çevre temizliğinin önemini öğrenmiş ve bu bilgiyi tüm köy halkıyla paylaşmış. Ve böylece Renkli Bahar ve arkadaşları doğayı koruyarak mutlu bir hayat sürmeye devam etmişler.